İyi akşamlar arkadaşlar. Hem İstanbul hem Elazığ'ın yorumlarını vereceğiz beraberinde. İstanbul dokuz koşunun tahminini vereceğim. Elazığ'ın da son altılısını, bir altılısını vereceğim arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İstanbul'un birinci koşusu saat ikide başlıyor arkadaşlar. Benim birinci atım Gurbetçi Özcan Yıldırım'la Ay'a Bakan Eylül Rüzgarı. Benim birinci atım orijin itibariyle kazanması yüksek ihtimal. Rakibini de on numaralı Yüksel abi diyeceğim arkadaşlar. Yüksel abi kazanabilir. Rakibi olur. Yüksel abinin de iki tane ikilisi var. dokuz ve bir olmak üzere. Bir de beş numaralı Kayakan Kocakaya ile Özgünhan pardon Batukan Japon Gül arkadaşlar. Rakip olabilir. Bir Özgünhan daha var burada. Ayhan Kurşun'un bindi Seçer Bey. Ee, o da rakip olacak arkadaşlar. dört at gibi görünüyor burası ilk etapta. dört numara, beş numara, on numara ve sekiz numara olarak maiden yarışı, çim yarışı görünüyor arkadaşlar. Burasını bu şekilde yorumlayabiliriz. Bir sonraki ayakta mesafe bin dört yüz. Bir tane kaçak at lazım benim için buraya. Ee, Rakabay yarışı force eder mi? İnşallah eder. Ederse Semih Bey yarışı kazanır arkadaşlar. Veya Silver Wolf kaçarsa bence Semih Bey kazanır. Sprinti en iyi olan bu at arkadaşlar. Eğer Orient Temple'a giderse burada dört atında geliri var arkadaşlar. Kimse kaçmaz da e, atıyor kaçmazsa iş sıkıntılı. dört yüz yirmi beşlerde yirmi altılarda geçilirse problem olur. Burada hangisinin devreye gireceği belli olmaz o zaman. Yalnız bir tane at kaçarsa Semih Bey yarışı kazanır arkadaşlar. Bir sonraki ayak Sülümbike diyeceğim arkadaşlar. Sülümbike yarın birinci altının sağlam teklerinden birisi olur arkadaşlar.
Geçirirse büyük bir sürpriz olur benim için ve beni takip edenler için diyeyim. Bu at farklı bir at. İkirüs de var Kazdağı. Ön tarafa biraz bozsa yeter arkadaşlar. Ege'nin aslanını Aslan Turbo'yu birazcık boğazsa, bozsa Filmbike tıngır mıngır yarış olur. Burayı böyle geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki ayak dördüncü koşu The Best Simge var. Büyük ihtimalle The Best Simge yarışta çok iddialı olacak. Kazanma şansı da çok yüksek. Rakibinin de George Best, yedi numaralı George Best olduğunu düşünüyorum. Uzaklarda bir rakip daha var ama biraz kilodan etkilenebilir. Apranti binmiş Burak Akçay, Cibuhan. Bugün bir tane yarış kazandı kardeşim. Belki Cibuhan'a da farklı bir koşu binebilir. Ben sürekli yazıyorum zaten. Uzun mesafelerde daha iyi koşan bir at arkadaşlar. Zaten geç açılıyor. Ee, onun için de bu yarış hatta takı ilavesi de var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Dilbağı takısı kullanıyorlar bu yarışta. Belki farklı bir netice alabilir. Bugünkü ikinci ayakta sekiz numara gibi bir dilbağı takla meydandan çıktı arkadaşlar. Çünkü atın e, dili boğazına kaçtığı için dili dışarıya bağlanır arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunda öyle bir sıkıntı vardı. bin altı yüzde falan gördüler bunu herhalde. altı altı yaptı çünkü. Onun için de iki yedi bir olarak oynanabilir burası. Beşinci koşu Romolo Romolo Ahmet Çelik'le yarın benim birinci atım arkadaşlar. Romolo birinci atım. İkinci atında Mia Prozesa diye bir at var arkadaşlar. Mia Prozesa ee, o da çok iddialı olacak. Ancak atta bir sıkıntı var herhalde ki ee, aslında bu starta kadar gözlük kulaklığı normal taksalar daha iyi olacak aslında. Starta kadar takıyorlar. Mecbur bu yarıştan sonra zaten gelemezsin. Büyük ihtimal starttan sonra da kalacak. Gözlük, kulaklık. My Prezesso için konuşuyorum. iki numara My Prezesso için. Romolo My Prezesso dedim. Geçtim arkadaşlar burayı. Bir sonraki ayakta Gergin. Altıncı koşu. Birinci altının son ayağı. Gergin bende ön planda ancak burada yarışı uyutacak bir atımız var. Umutlu. Yarış her an herkesi uyutabilir. Ee, Mesafede de en iyi derecelerden biri onda. Umutlu'da üstünde de Mustafa Çiçek var. Kazanma şansı yüksek. Gergin uyursa, dışarıdan sprint alacak birisi çıkmazsa büyük ihtimal Umutlu uyutur. beş üç olarak burası oynanabilir. Zaten sprint atarlarsa da e, zaten Şenbahar'la Mavi Bahar e, kürleri var. Şenbahar birazcık bozmaya çalışır da Umutlu'yu, o zaman Mavi Bahar'a da dönebilir oyun. Veya gergine döner. Eğer birisi bozarsa bozmazsa Umutlu yarışı bitirir arkadaşlar. Burası için konuşuyorum. Ne yapacakları belli olmuyor tabii ki. Abi sen dur ben gideyim. Ben durayım sen git abi. Bunlar olduğu için söylüyorum. Neyin ne olacağı belli olmuyor. Ama biz yine de yarışı koşturalım. Umutlu önde boş kalırsa bitirir. Birisi takılırsa gergin acı bir sprint. Mavi Bahar acı bir sprint gelebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. yedi numaralı Mavi Bahar'la üç numaralı Gergin'den bahsediyorum. yedinci koşu Pastoral Senfoni altı numara arkadaşlar. Benim favorim. Gökhan Kocakaya ile Orhan Tanatarlar'ın bir atı. Ahırlar çok formda. Ahırları çok formda olan Depozitori Ahmet Çelik, Kemal Kurt sahibi. Bunların da ahırları iyi. beş ile altı oynanabilir burası. yedinci koşudan bahsediyorum arkadaşlar. altı beş oynanabilir. Zaten bu altı beşi de içinisini tek bırak, iki at bırakabilir bilir misiniz bilmem. Çünkü Artistman, Zafer Ateşi derken iki at boşta kalır. Uçan fil, King of the Fire dersin, altı at selamünaleyküm. Ondan sonra altı tutacağım, tutacağım diye bekle. sekizinci koşu bir maiden yarışı. Ee, ben burada Sapa Dere var. Bir de Ateş Efe var. Melis Kurtel Emin'in bir atı. İki ekürleri. Bunların ahırı zaten Araplarda da çok formda arkadaşlar. Aldıkları atlar da zaten ee, ucuz atlar değil. Uçanoğlu At, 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 Atakum sahip, orijine sahip Ateş Efes'i Ahmet Çelik biniyor. yedi numaralı Sapadere ise Aya Bakan Özgökçe Caş bağlantılı. E, yukarıdaki de Hürbatır bağlantılı. Büyük ihtimal yüzde ellinin üstünde çıkacak bunlar da. Yalnız gelmezse ortalık dağılır arkadaşlar. Gelmeyecekse, gelmezse rakip dokuz numaralı Türk soylu Deniz Yıldız'da Kurtel Nezahat orijinli e, rakip olabilir.
Onur Kağan var arkadaşlar. Onuk Kağan var. Onuk Kağan. Onur Kağan Nedim orijinli. Onuk Kağan altı numaralı rakip olabilir. iki numaralı başrol var arkadaşlar. Özgün Han Sun Express orijinli Mehmet Kaya'nın bindi. Yalnız yedi ile bir kale çıkar yarın. Büyük ihtimal. Orijin itibariyle de jockey itibariyle de ikili yapma şansları bile var arkadaşlar. Burada o kadar söylüyorum. Tek güvenilecek liman gibi görünüyor. Orijin ve jockey itibariyle iki ekürün beraberinde. Yarın ben de belki simide dayanırım. Normalde böyle şey, böyle atları sevmem ama bir şanssızlığımızı kırmamız lazım. Son ayak günah çıkarma ayağı. Biliyorsunuz son ayakta Deli bir Nur koşmuştu. Yine on yedi numaraydı. O gün bizim elimizden, bizim grubumuzun elinden en az üç yüz dört yüz milyar parayı aldılar arkadaşlar. Bunu net söylüyorum. <coughs> Deli bir Nur'un ikinci olduğu yerde protesto çıktı yarışı. Ee, komiserler kendi protestosunu çekti. Kendileri iptal etti arkadaşlar. Ee, çok enteresandır o gün. Yine on yedi numaraydı. Atar Damar Müslüm Çelik binmişti. Müslüm Çelik'e bir, Çelik'e bir hafta cezayı kaptırdılar. At sahibi Cemkan Pars Parsak'a ödül verdiler. İkramiyeyi indirdi. O gün kırk milyarlık ikramiyeyi Cemkan Parsak indirdi. Bizi de indirdi. O gün bizim atımız Deli Gönül on yedi numaraydı. Onur Yıldız İdaresi Münir Gökçe'nin bir atıydı. on dokuz elli ile on dokuz elli ile ikinci oldu arkadaşlar. Ancak burada Hanamichi'nin tamponu atı devrilecekti. Yani Atardamar'ın Hanamichi'ye yaptığı faul kabul olmadı. Yüzde bir milyon kabul olması lazımdı. Yani kabul olması için atların birbirinin üstüne mi çıkması lazım? Eşleşmeleri mi lazım? Onu anlamadım ben. Bu yarışı seyreden arkadaşlar. Bu yarış, bakın diyorum, bu e, Binnur'un son yarışını takip edin arkadaşlar. Son iki yüzünü seyredin. Hanamichi'nin yediği faul ve Deli Nur'un elinden alınan birincilik arkadaşlar.
Ben Deli Burnur diyeceğim yine. Ancak bu sefer Deli Burnur'un yanına ben son yarışında aynı grupta yine Burak Akçay'ın bindiği e, İzzet Aksoy'un bir atı var. E, İzzet Aksoy'un e, notumuza düşmüşüz. Başaydın. Jockey ile alakası yok arkadaşlar. Onu da söylüyorum. Burak Akçay üçüncü kez biniyor buna. Ee, değişik takı var mı arkadaşlar? Gözlük, kulaklık, kapalı gözlük, dil bağı. Zaten aynı son yarışında taktığı e, takılarla koşuyor. Bilgin Aybastı orijinli. Ben son aksiyonlarını çok beğendim arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum. Ee, yarışı açın seyredin, göreceksiniz. Yarışın aksiyonları Başaydın'ın belki ee, on yediden beri iyiydi o gün aksiyonları. Beşinci oldu yine. Benim yorumlarım bu kadar arkadaşlar. on yedinin rakibi on üç olarak ben öneriyorum burayı. Başka da bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Elazığ tek altılı arkadaşlar. Üçüncü koşudan itibaren başlıyor. Ee, şart handikap on üç yarışıyla başlıyor. Ee, Öznuray. yedi numaralı Öznuray'la başlayacağım. Çok bombada duruyor ama arkadaşlar biraz notlarımız var bunun üzerine. Çok bombada duruyor. Ama sürekli şu attan bir bir faydasını göremedik şu atın. Çok enteresan koşular koşuyor. Bizi yanıltıyor sürekli. Tumbul Kavçinoğlu arkadaşlar. E, Tumbul Kavçinoğlu'nun da artık gelme zamanı geldi gibi duruyor. Evet, Tumbul Kavçinoğlu'nun gelme zamanı gibi duruyor. Ee, ben burayı altı yedi olarak öneriyorum arkadaşlar. Ama handikap on üç bir yarış. Zaten Elazığ ile Urfa yani ne olduğu belli değil. Takip ettiğimiz, not düştüğümüz, o gün sinyal yanıyor bilgisayarımıza. İşte bu atı not düşmüşümüz ama bakıyoruz arkadaşlar. Bir işte dün geçen gün dokuz numara geldi. Tabela ayağında Urfa'da. Ee, o notumuzda vardı. Düştü. Ekrana düştü. Not düşüyorum atlara. Günü geldiği zaman lamba yanıyor arkadaşlar üzerine. O atları değerlendiriyorum ben. Beşinci olmuş, eksik yürümüş, şurada yürümüş, işte, işte gözlük takısı takması lazım. Yakalandığı zaman e, lamba yanmaya başlıyor. Bütün programlarda arkadaşlar.
İkinci, dördüncü koşu ikinci ayak arkadaşlar. Şartlı bir dört, şartlı dört bir yarış. Son yarışında notunu düştüğümüz Önderye var arkadaşlar. Ben Önderye diyeceğim buraya. Büyük ihtimal Önderye yarın, yarın yarış alma şansı var. Mesafeden dolayı da Sihirbaz Kız diyeceğim. üç numara Sihirbaz Kız. Mehmet Ali Akartürk'le Sihirbaz Kız. Önderye'de Menderes Avşar biniyor arkadaşlar. on bir üç olarak buraya da geçeceğim. Üçüncü koşu şart düş dişi bir yarış arkadaşlar. Bu yarışlar biraz sıkıntılı. Arapların üç yaşlı Arapların bir yarışı. Ee, normal şartlarda burada iki numaranın geçilmemesi lazım. Dicle Rüzgarı. Üzerinde de Mehmet Emin Doğan var. Ancak e, burada hmm, kumda daha iyi koşacağını düşündüğüm e, e, Urfa dışından gelen Ferit'in bindiği bir numaralı Çakır Sultan var arkadaşlar. Çakır Sultan Ad, Elazığ, Adana, Ankara yapıp tekrar e, Elazığ'a geri döndü arkadaşlar. Elazığ'da ilk yarışın dördüncüydü zaten. E, tekrar Ferit zaten Ferit ezilmemiş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. altmış kilo ile koşuyor. E, yani bir ikiye burası çay içilir gibi duruyor arkadaşlar. Bir aksilik olmaz. Kısa vadede bir yarış var. altıncı koşu. Keban koşusu. E, dördüncü aya denk geliyor arkadaşlar. Mesafe bin beş yüz. Ya, Bilgin Kadir bana ağır basıyor burada arkadaşlar. üç numaralı Bilgin Kadir. Yarın benim favorim olur bu. Yine önde boş kalırsa Demir Turbo koşarak form tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Son yarışında biraz sonlarda biraz sendeledi ancak yine de iddialı olabilir. Son yarışını kazanan bu Demir Turbo iddialı olur dokuz numaralı. Ancak Nasuhoğlu Mahmut Ünlü ile bir numaralı Nasuhoğlu da iddialı olacak. Yani burası üç, dokuz, bir olarak oynanabilir. Maiden bir yarış var arkadaşlar. Burası da biraz at istiyor. Ben ilk olarak Mehmet Doğan'ın Mindi Yusuf'un diyeceğim arkadaşlar. Ee, bu sıkışanlar biraz karışık ama bu atı oynayabilirler. Burası biraz at istiyor arkadaşlar. Eğer bu at gelmezse Mehmet Emin Doğan'ın Mindi Yusuf'un zaten öyle bir maiden ki e, Sütçü beygirlerin toplandığı bir yer diyeyim. Rakibini de sadece dört numaralı Dances Gör vereceğim. dört numaralı Dances Gör olabilir arkadaşlar. sekizinci koşu ve son ayak arkadaşlar. Bu at bir türlü yer arıyor kendisine. Bir türlü koşamadı arkadaşlar. Ee, Black Xavier. Çok notumuz var bu ayakta ama e, Adana'da bir dördüncülük uzun mesafede yaptığı gitti geldi. Tekrar geliyor Elazığ'a. Black Xavier iddialı olacak. Bir de bizi ya ne bileyim bu at çıkmıyor arkadaşlar. Prenses Sabah çıksa biraz erken e, yarışı kazanacak. Yani aslında sorunsuz bir at. Bir ilave yapmıyorlar işte bu atı. Dil bağı takmış. Starta kadar gözlük kulaklık. Starta kadar kulaklık arkadaşlar. Kulaklık gözlük. Starta kadar kulaklık. Pardon, dil bağı starta kadar kulaklık. on numara Prenses Sabah diyorum arkadaşlar. Black Xavier'ın rakibi. Normal şartlarda e, burası Black Xavier tek vurulabilir. Ancak startta kalmazsa arkadaşlar. Çünkü yarışın içinde dört tane kaçak var arkadaşlar. üç boy, iki boy da geç çıksa bu at için yeterli. Ee, büyük ihtimal yarışı ortak olacak. Yarışı da kazanma şansı var. Evet. Prenses Sabah ön plana atmam lazım arkadaşlar. Kendime ihanet etmiyorum. Prenses Sabah'ı ön plana atıyorum. Aslında çok notum var bu aya ama bir sürü. Prenses Sabah'ın altını çizeyim. Black Xavier var on iki numara. Bir ekranda yani. Ee, Genç Nuray'ın kızı var. Sakarbaşı var. Ee, Anatolium Strom var. İstanbul House var. Gümbür Gümbür var arkadaşlar. Bunlar hep yanıyor şu anda. Ancak Prenses Sabah biraz fazla yanıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Bir ufak bir tereddüt yaşamazsa startta, ya starttan normal çıksa bu grubu on boy çeker. O kadar söylüyorum arkadaşlar. Şimdilik benim yorumlarım bu kadar. Herkese iyi akşamlar. Hayırlısı olur arkadaşlar. WhatsApp'a üye olmak isteyen buyursun gelsin. WhatsApp numaralarımız var. Bu videoda olmazsa öbür video, öbür videoda yoksa öbürküne bakabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. WhatsApp'taki arkadaşlara da selam olsun. En kısa zamanda bugün altıyı son beş dakikada verdik ama bir şey yaramadı arkadaşlar. Ee, en çok at yazılan yere altı numarayı kafada cesareti olan tek atabilir diye şablonu gönderdim. Ancak altıdan bir şey olmadı, patlamadı. Neyse, herkese kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı olur inşallah. Para isterse bulur. İstemezse yapacak bir şey yok. Oynamaya devam. Ama fazla yüklenmeyen arkadaşlar. Bizim için pek sorun olmuyor ama ben de normal oynayan arkadaşlara söyleyeyim. Fazla yüklenmeyin. Fazla da bel bağlamayın bu oyunu. Net söylüyorum. Masada para dışarı çıkmaz arkadaşlar. Onu da söylüyorum. Ben eski kumarhaneciyim. Masadan para dışarı çıkmaz. Net söylüyorum. Hiçbir zaman kazandım diye de düşünmeyin. Herkese iyi akşamlar.